Bayramınız mübarek olsun. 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 Sağ olun. Bırak babanı ya. Maşallah. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
İnşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Bir tane selfie çekinek senden.
Çek. Çekinek hadi. Hadi bayramınız mübarek olsun.
İşin rast gelsin.
Allah razı olsun.
Allah sağlık.
Sağ ol. Hacım bayramınız mübarek olsun. Sağ ol. Sağ olun. Bayramınız mübarek olsun. Sağ ol. Bayramınız mübarek olsun. Niye gülüyorsunuz? Niye gülüyorsunuz?
Sizi çok seviyor Sayın Bakanım.
Ha? Bir şey yapıyor.
Sizi çok seviyor.
Gel çektir fotoğrafı gel.
Bayramınız mübarek olsun.
Bak oraya hadi. Bak. Hadi bakalım. Hadi bayramınız mübarek olsun. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ne olur başkanım.
Estağfurullah. Dur.
Ne olur. Sizi yanımda görmüştüm.
Estağfurullah. Estağfurullah. Dur. Gel sarıl.
Elinizi öpüyordum.
Gel sarıl gel.
Elinizi Olmaz.
Yok sarılacağız. Boş ver. Öpme yok gel sarıl. Hadi bayram mübarek olsun. Sağ ol.
Bir resim çekinebilir miyiz başkanım?
Sağ ol. Sağ ol. Çek. Çek. Film bile çekersin hadi. Çek. Hadi sağ olasın. Bayram mübarek olsun.
Başkanım sizin de bayramınız mübarek.
Bayram mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Aslan yürek.
Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun.
Hoş geldin, sefa geldin hacılarımıza.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol oğlum, sağ ol.
Çok memnun olduk. İnan senin bu da Kayseri'den aday olman bizi gelirse memnun etti.
Allah razı olsun, sağ ol. Allah razı olsun.
Buna emin olun yani buna.
Allah razı olsun, sağ ol. Sağ ol, çok teşekkür ederim, sağ ol.
İnşallah alacağız Allah. Allah istedim.
İnşallah, inşallah. Allah utandırmasın.
Alacağız.
Allah utandırmasın.
Utanmasın abi.
Allah utandırmasın. Sağ ol.
Yüreğinize gönlünüze
He.
Allah razı olsun.
sağlık. Rabbim yolunuzu bahtınızı açık
Komutanım
Allah razı olsun.
etsin.
Sağ ol.
tam işin ehlisin yani.
İnşallah, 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 inşallah.
Memnunum. Hiç.
Allah razı olsun.
Allah muvaffak etsin.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Dualarımız sizinle inşallah.
Allah razı olsun.
Ha.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Sizleri çok seviyoruz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Sağ olun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak 85 milyonluk büyük ve güçlü Türkiye olarak önemli büyük mesafeler kat ettik. Bekamız bakımından, terörle mücadele bakımından. Şimdi bazıları çıkmış, Efendim terörist başını tahliye edeceğiz diyor, çıkaracağız diyor. Birileri çıkmış, efendim bu teröristlere hak vereceğiz diyor. Bunları engelleyeceğiz diyor, bunları cesaretlendiriyorlar. Bunlara böyle heyecan veriyorlar, güç vermeye çalışıyorlar, milletin kafasını karıştırıyorlar. Bizim inancımız şudur arkadaşlar. Bu kazanımların elden gitmesine bu millet, asil millet mutlaka müsaade etmeyecektir. Buna izin vermeyecektir, buna inanıyoruz. Burada bu konularda, terör konusunda bizimle beraber duran, bizimle beraber çalışan, bizimle beraber konuşan bazı tanıdıklarımızın, bildiklerimizin, bizimle beraber yürüyenlerin şimdi şu veya bu sebeple bunlara karşı geçmesi gerçekten bizim için son derece düşündürücü. Arkadaşlar teröristler buradaki bir partiyi, HDP'yi yönlendiriyor. HDP'de efendim ittifakı yönlendiriyor. Ve o ittifakın içinde de efendim tanıdık bildik insanlar var. Yani bunu kabul etmek gerçekten mümkün değil. Yani bir koltuk için değer mi bu? Bunun anlaşılması lazım. Bunu da milletimizin tarafından görülmesi lazım. Ve bizim inancımız, dileğimiz, temennimiz arkadaşlar milletimizin, asil vatandaşlarımız, sizlerin buna müsaade etmeyeceği, tekrar bir geriye dönüş, tekrar yeniden terör meselesinin canlandırılacağı ve başımıza yeniden bela almasına müsaade etmeyeceğiz. Şimdi şu anda Irak'ın kuzeyinde, efendim Zap'ta, Gara'da teröristler kan ağlıyor. Panik içindeler. Bitecek. Ve tek umutları seçim. Seçimle diyor, bu diyor bizim desteklediklerimizin, bizim talimat verdiğimiz siyasiler iktidar olacaklar. Onlar bizi kurtaracaklar diyor. Tek beklentileri bu. Buna ise bizim asil milletimizin müsaade etmeyeceğine biz inanıyoruz. Etmeyeceğiz buna.
Olsun İnşallah Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Dualarımız hep sizinle bakalım.
Allah sabır versin.
Hadi amin amin.
Mekanı cennet olsun.
Amin. Allah'a emanet olun.
Bizim size söyleyeceğimiz şey gururunu yaşayın. Kanını yerde bırakmıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Kanını yerde bırakmıyoruz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Mutlu oluyor biz de.
Allah razı olsun.
Haydi Allah'a emanet ol bakalım. Arkandayız inşallah.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederiz.
Ayaklarınıza sağlık.